Hoş geldin sevgili Yay burcu. Beni ilk defa izleyenlere de hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım hepiniz iyisiniz. Biliyorsunuz en sonki içeriğim Mart ayına yönelikti. Mart 2025 Yay burcuna olan etkilerini kanalımda paylaşmıştım. Şayet aranızda izlemeyenleriniz varsa arzu ederseniz bir göz atabilirsiniz. Şimdi ise bu haftanın genel enerjilerini sizlere aktarmak istiyorum. Bu destemi sizler için niyet aldım. Hemen 3 tane kart seçmek istiyorum. Bir bakalım bakalım Yay burcu bu hafta hangi enerjiler içerisinde olacak? Kartların vurgusu sizlere ne yönde? Hadi gelin hep beraber bir bakalım. Umarım güzel, pozitif yönde kartlar çıkar size. Beğenileriniz için de çok teşekkür ederim. Keza desteğiniz için de görüyorum ben hangi burç en çok izlemiş vesaire. Siz de sağ olun sevgili yay burçları, içeriklerimi en çok izleyen burçlardan bir tanesini sağ olun. Şimdi kartlarımı seçtim. Sevgili yay burcu. Bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi izninizle tek tek yorumlamak istiyorum. Sevgili Yay burcu, hafta başlangıç enerjisinde şu bilinçli oluyorsunuz. Artık kim bana nasıl davranıyorsa, öte yandan mutluluğun peşinden koşmak isteyen bir Yay burcu var. Ya sıkılganlık size göre değil, yani beslenmeniz lazım. Pozitif ortamlar açığa çıkacak hafta başlangıç enerjisinde. Zaten hani uzun zamandır deşarj olması gereken bir Yay burcu vardı. Ne diyordum sizlere? Sevgili Yay burcu, hayatın rotasını sen geç. Evet, bazen böyle koşuşturma enerjisi içerisinde yoruluyoruz. Bazen böyle pes etmek isteyebiliriz. Ama şimdi şahlanan bir Yay burcu var. Artık ne istediğini bilen bir Yay burcu var. Daha bilinçli. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Artık bana kim nasıl davranıyorsa diyecek olan bir Yay burcu var. Bu bilinçte bir açılış yapmak isteyen bir Yay burcu var. Bu güzel bir şeydir. Açık konuşmak gerekirse maalesef ki çevremizde böyle art niyetli, fesat, kötü kalpli insanlar çok. Öyle değil mi sevgili Yay burçları? Biraz kaba bir deyim ama gereksiz boş insanlar da çok. Bazen böyle patavatsızlıklar vesaire havada uçuşuyor. Şimdi artık buna izin vermek istemeyen bir Yay burcu var. Bu güzel bir şeydir. Sınırlarınızı koruyunuz. Hayata bir kere geliyoruz. İnsanların yorucu enerjisiyle uğraşmaya gerek yok. Hayallerin peşinden koş sevgili Yay burcu. Hani bir sürü fikirlerin var ya hayata dair, geleceğe dair. Daha umutlusunuz, daha bilinçlisiniz sevgili Yay burçları. Bu güzel bir şeydir.
Hafta ortasına doğru da yaklaştığımız zaman ya şu kartların güzelliğine bakar mısın? Şimdi daha çok böyle aydınlanan bir yay burcu vardı. Hafta ortasında değer konusunu bir ele alıyorsunuz. Sevgili yay burçları, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Şimdi bu kartın birçok enerjik anlamı vardır. Ancak sevgili yay burçları, her şeyin fazlası zarar, azı da zarardır. Dengede kalman lazım. Tamam mı? Şimdi zaten biraz böyle bir bilinçlenmiştiniz artık kime nasıl davranmanız gerektiği konusunda. Ancak şu kartın da şöyle bir vurgusu var. Bazen de böyle ipi kaçırabiliyorsun yay burcu. Yani dikkat etmen lazım. Bilhassa insanlara değer verme konusunda. Bu hafta bence daha çok böyle ikili ilişkiler konusunda bir vurgu yapmış kartlar. Sevgili yay burçları. Dediğim gibi hani her şeyin fazlası zarar. Sadece hani ikili ilişkiler değil, her genel olarak attığınız adımları atarken kendinizden emin bir şekilde adım atınız. Yani mesela düşünürken böyle kendinizi çok yormadan. Çünkü çok düşünmekten uykularınız da kaçabilir. Zihin blokajları da açığa çıkabilir. Öte yandan korkusuzca artık adımlar atmak isteyen bir yay burcu var. Yeni başlangıç enerjileri var. Emin ol kendinden. İstiyorsan eyleme geç. Ama korkusuzca ilerle, tamam mı? Kendinden emin olman lazım. Yani hafta ortasında da yüzleştiğiniz alanlar açığa çıkabilir. Acaba iyi mi yapıyorum? Seçimlerim doğru mu? Acaba abartıyor muyum? Gibi alanlarda kendine bulabilirsin. Şimdi hafta sona doğru da yine çok şahane bir vurgu var. Ver ki gittiğin yol yol bu değil. Farkında mısınız? Hep böyle benzer böyle kartlar çıkmış. Hayatınızı artık ciddi anlamda bir ele alma zamanı der. Mutlu olmak istiyorsun. O zaman mutluluğu seçmen lazım. Pürüzlere gerek yok. Belirsiz alanlara elveda. Hayatın rotasına ciddi anlamda sizin geçmeniz lazım. Hani bir şey de olmuyorsa artık zorlama sevgili yay burcu. Yenilik enerjisinden beslen. Kapatın o defteri, size yararı olmayan durumları bir ele alın. Ki, keza kişileri de. Yani zaten hani farkında olan yay burçları da var. Artık bu durum beni sıkıyor, bunaltıyor ya da karşı taraftan artık beslenemiyorum, beni mutlu edemiyor. Bakın her birinizin farklı farklı gündemleri var. Kabulleniyorsanız, farkındaysanız artık yol alma zamanı der. Artık bırakınız, artık direnmeyiniz. Sal ver gitsin sevgili yay burcu. Tabii ki de kırmadan, incitmeden.
Bilhassa ilişkilerinde sıkıntı yaşayan yay burçlarına seslenmek istiyorum. Değişim dönüşümle her şey mümkündür. Ancak bir şeyler de değişmiyorsa artık direnmemelisin. Kendini önemsemen lazım. Ruhunu arındırman lazım. Bence çok farkındalık dolu kartlar çıkmış. Mesela bu kartlar diğer burçlara çıkmamıştı. Artık bence ikili ilişkilere bir dikkat etmeniz lazım. Değer verdiğiniz kişilere bir bakın bakalım gerçekten de hak ediyor mu? İyiliği. Öyle her şeyde sürekli siz koşuyorsunuz belki. Karşı taraf sizlere ne yapıyor? Her şeyi şöyle bir bence bir durum değerlendirmesi yapın sevgili yay burçları. Güzellikler sizi bulsun bu hafta. Keza mucizeler. Diğer bir açımı denk. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili yay burçları.